Bu videoda uzun zamandır Türkiye'ye gelmesini istediğim markanın, aynı zamanda Türkiye'ye geldikten sonra arkadaşlar alamadığım bir markanın kaç tane ürününü aldım. Kasım indirimine özel sanırım. Evet, Beymen'de arkadaşlar indirime girmişti. Bu arada reklam falan değildir. Annem aldı zaten. Ama alınabilecek bir fiyata düşmüştü. Ben de dedim fırsat bu fırsat alayım ve dün sipariş ettim, bugün geldi. Valla gerçekten Beymen yürür bu işi demek istiyorum. Çok heyecanlı. Charlotte Tilbury'nin birkaç tane ürününü aldım. Beraber açacağız. Ama bu videoda denemek istemiyorum. Başka bir videoda ürünlerini kullanacağım. Şöyle göstereyim. İnşallah güzel bir şekilde gelir. Akmamış bir şekilde. Hediye paketi de yaptırmak istedim dostlar. Güzel bir paketleme yapalım. Şöyle göstermek istiyorum. Yeni oje sürdüğüm için çok vurmak istemiyorum. Güzel paketlemeleri oluyor bu arada. İki tane poşet yapılmış. Çok heyecanlıyım. Bu arada bir highlighter aldım, bir de gloss aldım. Heyecanlıyım dostlarım. Ya paketlemeye bakar mısınız ya? Pahalı falan tamam ama bu arada çok pahalıya almadım. Sizin indirimsiz hali gibi düşünebilirsiniz. Bu kadar uzun zamandır istiyordum ki size anlatamam. Şu ana kadar Dyson'ı bile almayı bu kadar çok istememişimdir ve çok mutluyum şu an. Çalacağım ya. Güzel paketlemişler ama ojem bozulamaz. Kaç dakikadan beri kurumasını bekliyorum. Sanırım. Paketlemeleri de çok güzel bu arada. Çözmeye çalışıyorum şu anda. Bu bence highlighter diye düşünüyorum. Ve bunu da açmak istiyorum. İkisini beraber göstereceğim. Yok, sanırım o gloss'u bu highlighter diye düşünüyorum. Ojem bozulmasın diye verdiğim çaba dostlarım. Anneme buradan çok teşekkür ediyorum bu arada. Beni çok mutlu etti. Hem indirimleri takip edin bu arada, bayağı düşüyor. Dostlarım bu highlighter. Umarım doğru gelmiştir. Bu highlighter medium rengi sanırım. Glow Talk serisinin bir highlighter'ı. Bakıyorum doğru mu gelmiş diye. Ya bence ambalajı güzel. Kullananlar kullanmayı bilmiyor. Akıtıyor falan diyenler var. Böyle ambalajları çok güzel aldım. Yani gerçekten Charlotte Tilbury'de almak istemem ama gloss'u bayağı küçükmüş. Şöyle bir renk. Biraz koyu bir renk seçmeye çalıştım ama çok da koyu değil. Bu arada adlarını belki yazarım. Bu da bunun rengi de. Rengi yazmıyor. Bu kısmı araya bir yere koyacağım. Daha yeni Charlotte Tilbury'den ürün aldığım için daha yeni çözüyorum. Rengi bu şekilde. Medium rengi highlighter. Charlotte Tilbury Pink Soaked rengi. Şunu söylemek istiyorum. Hemen arada sayfasını kontrol edin. Çok güzel bir indirimden aldım ben bunu. Bir tanesi yüzde kırk indirimli, bir tanesi de yüzde elli indirimliydi. İki tane ürün bir fiyata gibi bir şeye geldi. Çok teşekkür ediyorum buradan anneciğime tekrardan ve gerçekten inanılmaz mutluyum. İki tane Charlotte'dan iki ürünüm oldu. Highlighter bu arada çok güzel. Ama benim istediğim rengi arkadaşlar indirimde değildi. O yüzden onu almak istemedim. Gloss da bence güzel bir renk seçimi düşünüyorum ama bayağı küçük. Ama indirimdeydi ve bayağı güzel bir fiyata aldım. İndirimsiz de alınabilir ama indirime girmişken bence değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani indirimde almak daha mantıklı bence. Bu şekilde bir videoydu. Video beş dakika oldu arkadaşlar. İnşallah videoyu indirebilirim. Sizi öpüyorum. Umarım aldıklarımı da videoyu da beğenmişsinizdir. Güzelleri sizlerin olsun demek istiyorum. Kendinize iyi bakın.